Bu benim şiir kitabım. Sen Beni Ettin Deli. Bu şiiri de bakın nasıl yazmışım. Bunun gibi 2000 adet şiirim var. 5 sponsor, acil sponsor bekliyorum. Bakın, Sen Beni Ettin Deli, bu şiiri nasıl yazmışım. Gel beri ha gel beri, sen beni ettin deli, sana ben sevdalandım, gel bana ha gel bana. Giderim bilemem ne haldayım, ne gecem belli ne gündüzüm. Ben de bir deli divaneyim, kendimden değilim dostlarım. Karıncanın küçüklüğü, dünya büyüklüğü, yer ile göğü yaratanı ben de düşündüm, düşündüm. Gelen vurdu, giden vurdu, damardaki kan kurudu. Yaşayan ölü gibiyim, bu Cemal Gökçe yoruldu. Geçmiş özlem, gelecek ümit. Allah bizi şikayet değil, şükür edenlerden eylesin. Karslı Cemal Gökçe'dir. Amin.